Sekreter Sev'e hoş geldiniz.
Bacım bir sesli mesaj bırakacaktık.
Evet, buyurun, nereden arıyorsunuz?
Gaziantep'ten arayayım.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekleyeyim. Mesajı bırakıyorum. Erkan anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan, Erkan anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız?
Bacım tekrarlayık işte. Koltuğun altında kalık ara, anahtar anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara diyeyim.
Üzgünüz, kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim anahtar. Nalet sana Türkselere de. Yere.
Efendim.
Ali Dalyan Tunca ile görüşecektim.
Kim arıyor?
Demirbank'tan arıyorum.
He.
Görüşebilir miyim kendisiyle?
Ne oldu hayrola?
Efendim?
Ne oldu?
Bir şey yok efendim, kendisiyle görüşebilir miyim eğer varsa?
Kiminle?
Ali Dalyan Tuncay'la.
Evet benim, ne oldu?
Bir şey yok, Demirbank'tan arıyorum.
Ha?
Demir frekans konusunda bir çalışmamız var.
Ha?
Eğer vaktiniz varsa görüşmek istiyoruz.
Ha? Tamam.
Olabilir mi?
Nasıl?
Olabilir mi? Siz müsait değil misiniz?
Müsaitiz.
Müsaitsiniz.
He.
Ee, Ali Bey, demir frekansı daha önce duydunuz mu bizim telefon bankacılığı hizmetimiz?
He.
Duydunuz.
Ödenmesi mi?
Efendim?
Ne hakkında görüşecektiniz?
Telefon bankacılığımız olan dört yüz kırk dört sıfır yüz on bir.
yüz on bir mi?
Efendim bizim şimdi Demirbank'ın bir telefon bankacılığı hizmeti var.
He.
dört yüz kırk dört sıfır yüz on bir. Demir frekans. Bunun hakkında görüşmek istiyorum eğer vaktiniz varsa.
He. He. Şimdi şöyle.
Buyurun.
Alo, kiminle görüşüyorum ben?
Demir frekanstan Sevcan efendim.
Ha, bu Altıntepe'den mi?
Hayır, genel müdürlükten.
He. Şimdi şöyle, bu ay bir aksilik oldu. Şirketlerden alacağım vardı benim.
Anladım.
He, şirketlerden bir milyar dört yüz kırk beş milyon alacağım var. Fakat krizi bağlı diyorlar onlar da. Alamıyoruz diyorlar. He, he.
Ali Bey, ben ödemeyle ilgili aramıyorum.
He.
Ben kesinlikle ödemeyle veya işte e, ya parayla ilgili bir şey değil benim arama sebebim.
He.
Benim arama sebebim Demirbank'ın bir telefon bankacılığı hizmeti var. Yani şubelerde yapılan bütün işlemleri telefonla yapabileceğiniz, telefonla yirmi dört saat hizmet alabileceğiniz bir bankacılık sistemi.
He. He.
Ben bunun hakkında size bilgi vermek istiyorum.
He. Tabii tabii doğru, çok doğru, çok doğru, çok doğru. Çok doğru.
Müsaitseniz verebilir miyim bilgi?
He?
Müsaitseniz bilgi verebilir miyim?
Nasıl? Ne hakkı? Para ödeme için mi?
Hayır, ödeme için değil.
Ya?
Telefon bankacılığımız hakkında.
Telefon bankacılığı mı? Ha, te- telefon için mi?
Evet. Telefon için değil efendim.
Ya? Alo.
Alo Ali Bey.
He, he.
Bizim telefon bankacılığımız hakkında.
He. Ne hakkındaydı? Şimdi ödeme için değil miydi? Pardon.
Ödeme için değil.
Niçin?
Bizim telefon bankacılığımız hakkında.
He.
Yani sizin yirmi dört saat işlemlerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir telefon numarası var.
He.
Ben size bu telefon numarasını tanıtmak istiyorum.
He.
Çünkü siz Demirbank'la çalışıyorsunuz. Ve yirmi dört saat ihtiyaç duyabilirsiniz.
He. Alo. Telefon numarasını alayım ben de.
Telefon numarasıyla alakası yok Ali Bey. Eğer müsaitseniz ben şimdi söyleyeceğim.
He. Ee, alo.
Efendim dinliyorum, buyurun.
Şimdi Demirbank'tan ne hakkında, telefon muydu? Ne hakkında görüşecektiniz? Ben onu anlayamadım şimdi. Su da bastı burayı, Allah kahretmesin. Bir elimle de suyu temizliyorum, bir elimle de sizinle konuşuyorum. Su bastı daireyi, borular e, kopmuş.
O zaman ben daha sonra arayayım Ali Bey.
He, daha sonra arayabilir misiniz?
Tamam.
Şu suyu alayım da ondan sonra konuşalım.
Ee, o zaman ben daha sonra arayayım.
Berbat burası.
Yani konu önemli bir konu değil.
Tamam, bekliyor.
Ee, sadece telefon bankacılığımız hakkında bilgi vermek istiyordum.
Tamam tamam, biraz sonra arayabilir misiniz?
Tamam, arayacağım efendim ilerleyen saatlerde.
Rica edeceğim, rica edeceğim.
İyi günler, kolay gelsin.
Çünkü tek elimle suyu temizliyorum. Oldu, iyi günler.
İyi günler efendim.
Finansbank Genel Müdürlüğü'nü arıyorum ben.
Buyurun.
İsmim Ece İslam, e, Finansbank Genel Müdürlüğü'nü arıyorum. Karşınızdan nakit ihtiyaçlarınız için çok özel bir teklifimiz var size.
Nereden arıyorsunuz anlayamadım.
Müsaitseniz Finansbank Genel Müdürlüğü'nden arıyorum.
Evet buyurun.
Karşınızdan nakit ihtiyaçlarınız için çok özel bir teklifimiz var size. Müsaitseniz bilgi vermek istiyorum. Müsait misiniz?
Ya ben borcumu ödedim hanımefendi ya. Böyle olmaz ki ama beni her dakika arıyorsunuz sabahtan beri. Benim borcum borcum yok.
Ben...
Ben ödemem bir daha borç ya. Daha yeni kapattım ben ya. Yapmayın gözünüzü sevdiğim ya.
Umut Bey, Umut Bey, müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Ben sizi borcunuz için aramadım Umut Bey.
He, ne için aradınız?
Ben sizi Karşınasyon'dan nakit ihtiyacınız için çok özel bir teklifimiz var size. O nedenle aradık.
Anladım. Evet tamam buyurun.
Müsait misiniz bilgi vermek için?
Evet buyurun.
Teşekkür ederim. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınıyor. Bankamızdan sahip olduğum Karşınaz anında kredi sayesinde kredi kartı limitinizden acil nakit ihtiyaçlarınızı uygun koşullarda kolayca karşılayabilirsiniz.
Evet.
Dilerseniz kredi kullanıp bunu yirmi dört ay taksitlere bölerek elli üç lira dört kuruş değerinde taksitlerle geri ödeyebilirsiniz. Anında kredi taksitlerinizin Kartfinans ekstresine yansıyacağından taksitlerinizi alışveriş gibi geri ödeme şansına sahip olabileceksiniz. Bu uygulamamızdan yararlanmak ister misiniz?
Anladım. Ben borcumu ödedim anlayamadım ben bu işi ya.
Kart, ben, ben sizden farklı bir konudan bahsediyorum. Şu anda lütfen borcunuzdan bahsetmiyorum. Ben bugüne kadar, şu ana kadar ağzımdan borcunuz var diye bir cümle kurdum mu?
He, anladım, tamam hanımefendi.
Ben size nakit kredi anında kredi tanımlanmış. Bundan bahsediyorum Umut Bey şu anda.
Benim borcum yok. Bu kredi nasıl çıkıyor bana şimdi?
Ben bahsetmiyorum size. Ben bir kredi tanımlanmış isminizde bundan bahsediyorum.
Ha, o ne oluyor ki şimdi? O,
Borçtan bahsetmiyorum. Yararlanmak ister misiniz bu krediden?
Allah ben anlayamadım. Şimdi burada boru da patladı. Tam aklımı da veremedim. Daha sonra görüşsek. Aysel kızım şu silecekleri getir.
Ben size sizi
Hay Allah ya, boru patladı burada şimdi. Ne olacak bilmiyorum.
altı gibi, altı gibi ben aratıyorum sizi. Teşekkür ederim. İyi günler de size.
Günler hay Allah.
İyi günler. Sitec seksen T L yükleme servisinden Mehtap ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
E, Selamünaleyküm Mehtap bacı.
Buyurun.
Ee, a- abla mesaj atmışsınız demişsiniz sana yüz lira vereceğim. Nerede alacağım?
Anlamadım. yüz lira vereceğiz diye mi mesaj atmışsınız size?
Ha abla mesaj gelmiş kumbarazda yüz lira var.
Kumbaranızda yüz lira yok. yüz kumbara puan var. Adınız soyadınız nedir?
Ha ben abla çocuğun kumbarasına baktım yüz lira yok.
yüz lira değil zaten. yüz kumbara puan. Adınız soyadınızı rica edebilir miyim?
Ee, abi adım Mehmet.
Soyadınız nedir Mehmet Bey?
Ee, abla bir dakika kimliğe bakıp söyleyeyim.
Soyadınızı mı?
Evet.
Tamam, kontrol edin Mehmet Bey kimliğinizde.
Ha, bakıyorum abla. Karabulut. Abla Karabulut'muş. Abla.
Buyurun Mehmet Bey.
Abla adım soyadım Karabulut.
Anlayamadım soyadınızı.
Karabulut.
Karabük.
Karabulut.
Karabulut.
Ha abla aynen.
Ben şu anda kiminle görüşüyorum? Mehmet Karabulut'la mı görüşüyorum?
Ee, evet abla benim inşallah.
Doğum tarihiniz nedir gün ay yıl şeklinde Mehmet Karabulut Bey?
Ne abla?
Doğum tarihiniz gün ay yıl şeklinde kimliğinizi çıkarmışken kontrol edin doğum tarihinizde gün ay yıl olarak.
Ablammış.
Anlayamadım.
Mış.
Hayır, doğum tarihiniz, doğum tarihiniz. Hani kaç yılında doğdunuz siz?
E, ablammış yazıyor.
Bilgi eksikliği sebebiyle işlem sağlayamıyorum Mehmet Bey. Görüşmeyi sonlandırıyorum. Daha sonra doğum tarihinizi öğrendiğinizde tekrar dönüş sağlayabilirsiniz.
E, abla e, oradakilere selam söyle abla.
Teşekkür ediyorum.
Çiftlik Turkcell T L hattının avantajlarla dolu dünyasına.
Nasıl, nasıl yardımcı olabilirim?
Ey, ey, iyi günler. Nasıl hal misin?
İyi günler.
La, nasıl hal misin?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
E, e, bu kontrolümüz bak, bak. Yüz kontrol devam alayım. Dedi yirmi senin borcu var. Bu borcum nerede çıkıyor? Bak, bak bizim telefonumuz kayıt et. Bak yine dikkat et. Sıfır beş yüz otuz sekiz. Ha.
beş yüz otuz sekiz
E, beş yüz otuz sekiz. Ha. Alt, alt, e, altmış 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 on dört yüz e, yüz yirmi beş
altı yüz on dört evet yirmi
yüz yirmi beş
beş yüz otuz sekiz altı yüz on dört evet
ha. yüz yirmi beş
yirmi yirmi beş mi telefon numaranız?
ya yüz yirmi beş.
Sesinizi alamıyorum. Beyefendi telefon numaranızı tek tek rica edebilir miyim? beş yüz otuz sekiz altı yüz on dört.
Ha
Evet. Diğeri neydi?
ha on dört ha bir iki beş. Oh.
Ben sizin telefon numaranızı algılayamıyorum maalesef.
Sen, sen nasıl annemişsen o kadar yazar bilirsen ya.
Beyefendi sesiniz çok kesik geliyor.
Beş yüz
Daha müsait bir yere geçebilir misiniz lütfen?
beş yüz beş, sıfır beş yüz otuz beş
beş yüz otuz sekiz dediniz biraz önce.
otuz insan da evvelki dedi belki bana yanlış aradı. Siz doğru söylüyor. O zaman durur, olur. Hoca da Kur'an'da okuyor gene. Bak.
Ben size hiçbir şekilde anlayamıyorum şu anda.
Hala anam. Ha bak sıfır beş yüz otuz sekiz altmış altmış altı altı sıfır ya.
Evet. altı yüz on dört.
Ha on dört ha yüz yirmi beş. Tamam. Ha.
Nasıl yardımcı olabilirim beyefendi size?
Hadi eyvallah eyvallah. Tamam. Ha.
Beyefendi size nasıl yardımcı olabilirim?
Ya yardımcı oldum ha. Sen yardımcı olamadın. Telefon sen değil. <laughs> Ha. Ben kızdım ha. Bak.
Beyefendi size nasıl yardımcı olabilirim?
Yardımcı olabilirim. Sıfır beş yüz otuz beş.
beş yüz otuz beş.
Ya beş yüz otuz otuz sekiz ya beş buçuk.
Beyefendi hattınızla ilgili olarak size nasıl yardımcı olabilirim? Aktarabilir misiniz lütfen?
Sıfır beş yüz otuz sekiz altmış
Evet. on dört. Evet.
on dört yüz yirmi beş
elli yedi yirmi bir mi?
elli yedi elli
Beyefendi sizi algılayamıyorum. Lütfen daha sonra tekrar aramanızı rica ediyorum sizden. Teşekkür ediyorum bizi aramış olduğunuz için. İyi günler diliyorum size.
<laughs>
Merhabalar, ismim Başak. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
E, e gidi değilse psikome.
Efendim?
De, e, dedim senin ismin neydi?
İsmim Başak.
Başak.
Evet.
Başak Hanım nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Durumun iyidir.
Efendim?
Durumunuz iyidir.
Evliyim.
Evli demedim ama. Dedim durumunuz iyi midir?
Ha iyidir, pardon. Durumunuz nedir anladım. Kusura bakmayın.
Ha ya ya. Ya bizim bu doğuların biraz Kürtçesi böyle karışıktır. Kusura bakmayın.
Anladım. Olur mu? Memleket neresi?
Memleketim Hakkari. Sizin?
Ben Antepliyim.
Hadi ya.
Evet.
Vallahi güzeldir. Antep'te durumlar hiç iyi değil. Ama yine de inşallah dileğimiz Allah'tan düzelmesi her şeyden önce.
Doğru. Amin, amin. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Amin. Ee, dur. Yardımcı olmadan önce ben bir şey unuttum. Ee, Kurban Bayramınızı canı gönülden kutluyorum.
Amin. Ben de sizin Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Hadi, e, sen durumun nasıldı? İyisin inşallah.
İyiyiz Allah Allah'a şükür.
Allah aşkına.
Sizler nasılsınız?
Hadi bizler de iyiyiz. Sen e, sen bu Hakkarileri hiç tanımış mısın?
Yani görüşüyoruz tabii ki arada bizi aradıklarında.
Hadi ya. Yani Hakkari insanları tanıyorsun.
Yani çok fazla müşterilerimiz arıyor. Onlar sayesinde biz de tanımaktayız. Türkiye'nin her yerindeki insanlarımızı.
Yani tabii tabii öyle ama e, şimdi ben bir Hakkari'li olarak ben kendimi söyleyeyim. Hakkariler kadar mert, delikanlı, dürüst insanları ben tanımıyorum. Ama e, baş, e, Başak'tı değil mi ismi?
Doğru.
Başak vallahi sen çok iyi birisine benziyorsun.
Buyurun, nasıl yardımcı olabileceğim peki ben size?
Hadi Başak, bir ben faturama bakabilirsiniz. Niye bu kadar çok geliyor veya da bakabilirsin.
Hemen, tamam, hemen kontrol ediyorum.
O yandaki de gülüyor, söyle biraz sessiz olsun. Söyledin, sesi kesildi.
Hemen bakalım. Şimdi normalde iki yüz kırk T L'lik bir faturamız gelmiş gördüğüm kadarıyla.
iki yüz kırk bir. Vallahi her ay
iki yüz kırk lira otuz kuruş.